Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eksi dört yüz on altı elmaslı hesabımı beraberiz. Bugün yirmi rütbe yapıyoruz karakterleri. Nerede? Şöyle üç tane hazırladım sizin için. Nani dört yüz doksan dokuz, Gale ve Jessie'yi bugün beş yüz yapacağız arkadaşlar. Nani ile başlayalım. Geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya girdik Nani ile. Beşinci olsak bile yetiyor bize. Bu arada Mecha Bo alacağım arkadaşlar. Bu sezonda bin geldi. Ya bu sezon aslında gelirdi de bu sezon kasamadım yani. Düşük kupaları kastığım için yüksek kupalara vakit olmadı. Arkadaşlar çıkıp yeniden giriyorum, dondu çünkü. Evet arkadaşlar geldim. Az önce bir dondu. Tekrar girdim oyuna. O Piper mı? Severiz. Allah'a Piper. Ems, bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Piper'ı öldürmenin bir bedeli vardır. Onu ben öldüreceğim. Nerede o Ems? Bak ya nasıl da çalıyor. Öleceğiz ha. Bir gıdım canımız var zaten. Bu Ems yanımıza gelirse biz bittik. Hmm, sekiz kişi kaldı. Dur şunu. Hı. Bakayım. Frank. Arkadaşlar Frank var. Frank. Frank at ultini. Frank adam öldürdü. Aha Frank öldü. Öldürün şunu. Aha, tamam bu beş yüz oldu. Sonra ben şuraya girip Pam'e saldırmaya gidiyorum. Bekle beni Pam. Senin adam. Nereye gideyim arkadaşlar? Nereye gideyim? Şu an Pam yanıma gelmiş olabilir. Tamam. Arkadaşlar normalde birine çarptırırdım da Pam'in yanına gelebileceğinden korktum. Şimdi öldürür mü öldürür. Tamam. Ne oldu?
Kim var sırada? Arkadaşlar Gale'la da bir aksesuar çıksın. Kuşatmada yargı dağıtacağız. Arkadaşlar babayla kutu açılım videosu istiyorsanız like atın. Pam karışma. Sen git başka yerdekini al. Oo helal be Pam. Hepsini bana saldı. Anam bir şarjör boşa kullandım. Niye öyle oldu? Bazen arkadaşlar bu arada diş şarkısı gelecek. Git bak git. Max uza. Max uza dedim ya. Yeniletemedim. Ya Pam geri geldi. Pam git ya. Bari öldür şunu. Öldür. Hmm, dört canı kalmış. Ya Pam gitsene abi. Ya. Penny'yi de aldı adam. Vallahi bu Pam, Pam çok kaşınıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ah gitmiş sonunda ya. Allah'ım ben böyle bir kaşınma görmedim. Ölecek şimdi. Ben ona, ben bunun intikamını alacağım ama ondan. Bekleyin onu acı içinde. Onu aksesuar yıl ultimle öldüreceğim. Ultim şu an üç yüz falan vuruyordur. Arkadaşlar hareketlere bak hareketlere. Oradan ultimi kullanılır la. dört beş yüz kupaya gelmişsin daha öğrenememişsin ulti kullanmayı. Mortis sen hayırdır? Bırakın gelsin, gel hele gel gel. He oldu takım diyor. Gel buraya gel. Adam yerine koyduk seni. Gel buraya. Ya acaba bu başka Pam mi ki? Pam seni de çok kötü öldüreceğim, bekle. Bir canım da olsun. Daha vuruyor arkadaşlar, daha vuruyor. Ama bu Pam'i çok pis yapacağım. Nasıl vuruyor arkadaşlar? You show them all. Lan menzilim yetmiyor ya. Heh, aferin Mortis. İtiyorum ikinizi de. Ya bir yazı geleydi ya. Bir numarasını. Evet biliyorum. Ama bunu her seferinde niye söylüyorlar onu da anlamıyorum. Dört düşman yok etmişiz. İyi. Allah'ım ya. Eksi dört yüz on altı elmas nedir arkadaşlar ya? Siz söyleyin, siz söyleyin. Eksi dört yüz on altı elmas ne? Arkadaşlar bu arada şunu göstereyim size bakın. Benimkini çalmaya çalıştı. Huawei Mate Pro olan cihazını kilitledim. Sıfırladım. Çalmaya çalışanlar akıllansın demiş. Muzaffer'e bak sen. Burada video çekiyoruz. Rahatsız etmeyin ya. Arkadaşlar savaşta boyunca gelmek isteyen var mı? Yok yok. Ve şimdi de Jessica. Bunun adı Jessica.
Ya nasıl eksi dört yüz on altıya düşer ya? Allah'a. Lan bul. Beni bul. Aldık iki tane, güzel. Dur Jacky'ye team diyeyim. Jackie. Team. Team Jackie. Jackie. Arkadaşlar Jackie yok. Arkadaşlar nereye gitti bu, görünmez mi oldu? Jackie gitmiş arkadaşlar. Jackie gitmiş. Ben bu o kanal değildi. yedi kişi kalmış. E ne geliyor ne? Hı. Yo şurada mı o? Şurada da biri olması lazım arkadaşlar. Bul. Arkadaşlar Bull çıktı, öldüremedi ya. Hah, Bull'u da biz öldürelim şöyle. Hah, tamam. üçte üç yaptık. Bunu da beş yüz yaptık. Mecha Bo'yu alacağız arkadaşlar. Dükkana yıldız puanıyla mega kutu falan geldi de. Canım çok açmak istiyor ama. Mecha Bo için biriktiriyorum. Maalesef açamam. O yüzden yıldız puanı lazım. Anam Cini buradaymış. Gene. Gene gene. Al, bassana ultiye. Ya. Abi bak, eğer ultiye bassa adam benim tarete vuracaktı. Ben de ona vuracaktım, ölecekti. Ya ultiye kaç kere basmamız gerekiyor arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Ben üç kere bastım atmadı. Dördüncüde mi atıyor acaba? Yorumlara onu da yazın arkadaşlar. Jessie'nin ultisine kaç kere basınca koyuyor? Yani, yani üç kere bastım koymadı. Evet arkadaşlar, altı bin yüz oldu yıldız puanımız. Şimdiye on bir bindi geçen sezon harcamasaydı. Bakalım arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.